Mars'ta yaşam izine rastlanmış. O zaman hemen bir incir turşusu yapalım, bunu kutlayalım. Ne alaka? Kel. Hani Mars'a da benzemiyor. Jüpiter'e benziyor. Biz Jüpiter'in turşusunu yapalım ama Mars'ta bundan hallensin. Bence Selena 24 saatte sizinle de hemen buluşuyoruz. Parti kitabı ki yok. Biliyor musunuz, bunu hiç merak etmiyorum. Fıslarsa çok iyi. Duydunuz mu? Duydunuz mu? Güzel gözüküyor çorba. İncir turşusu çorbası. Hiç tuz koymamışım. Aşk olsun, niye söylemiyorsunuz? Ay, bunu deneyecek miyim ben böyle tuzsuz? Tuzsuz bir sirke. Ups. Bunun içinde kurt murt varsa da kesin ölmüştür sirke ve sıcak suda. Berbat. Çok kötü. Çok kötü. Tam olarak öyle. Yapmayın bunu. Marslılara verecektim. Olmadı. Başka bir şey veririm onlara. İptal. Hadi bay.